Canlarım hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Ocak ayının 8'i için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Evet arkadaşlar, neyi merak ediyorsanız niyetlerinizi alın. Cevaplarımızı bulalım. Üzgünsün. Bak bu düşündüğüm bir konuyla alakalı. Yani bu sevgi olabilir, aşk olabilir. Yani bir değer verdiğin bir insanla alakalı üzgün çıkmışsın. Bu kişi seni hayal kırıklığına uğratmış olabilir fakat o da çok üzgün. Bakımın bana gösterdiği şu sıralar konuşamadığınız ya da kendinizi ifade edemediğiniz, bir araya gelemediğiniz birisi var. Ve bu durumdan dolayı keyfin yok gibi ama düzelecek arkadaşım. Yakın bir süreçte olmuş sanki bu ya da anlık enerjilerde. Yani bir sorun yaşanmış gibi değer verdiğin bir insanla bu durum içerisinde olabilirsin. Ya da her an böyle bir durum yaşanabilir. Üzerine gitme arkadaşım. Geri çekil, sessiz kal. Sonrasında bu durum konuşulacak, toparlanacak, bir orta yol bulunacakmış. Şimdi sen bir soğukluk yaparsan, kendini geri çekersen her şey kendiliğinden yoluna girecek. Ama sorun yaşadığın olayların üzerine gidersen, bu konu ille de aşk demiyorum, sevgi demiyorum, her şey olabilir. Şu sıralar mesela ne gündeminde varsa, ne konuda sorun yaşıyorsan, kiminiz işte, kiminiz aşkta olabilir, hepinize göre hayat farklı tabii. Ama sorun ettiğin konuyla alakalı sadece biraz geri çekil, sessiz kal ya da olayların üzerine gitme. Her şey istediğin gibi sonrasında olacak arkadaşım, sabırlı olursan. Burada bir yokuş çıkmış. Tepe yani böyle ama sen zirvedesin, yani tepenin tam ucundasın ve zafere doğru gidiyorsun. Yani şu an senin göremediklerin var ama sonrasında her şeyin yolunda gittiğini zaten göreceksin. Ve zorlandığın konularda tepe çıktığı için yokuş var çünkü. Zorlandığın konularda zirve sende olacak. Yani başaracaksın, bu zoru başaracaksın, en yükseğe çıkıyorsun. Kariyerde de yükselme planları yapanlar için ya da kariyerde yükselmek istiyorsan arkadaşım, yakın bir süreçte bunun da sevincini alacaksın. Yani güzel bir durumlar yaşanıyor. Belki de kiminiz bunu yaşadınız. Bu her an olabilir çünkü. Kiminiz bu sevinci yaşadınız belki ama neticede yaşayamayanlar içinse sürpriz gelişmelere hazır olun. Yakın bir süreçte hak ettiğinizi alacaksınız.
İki tane para var. Para konuları gündemde. Birisini almış olabilirsin ya da her an alabilirsin. Birisine de biraz vakit var arkadaşım ama ayrı ayrı zamanlarda bu paralar eline gelmiş olacak. Fakat dar olduğun zaman da yetişecek bu paralar sana. Alacağın olabilir, bir satışla alakalı bir durum olabilir, satışta malın varsa bu durum olabilir. Buradan da gelebilir paran. Ama akışta böyle alış, geliş var yani. Bir parayla alakalı durumlarda gidiş geliş var. Arkadaşım, senin bir yolculuk yapacağını görüyorum. Her an bu yola gidebilirsin. Belli bir sebepten dolayı ama nedir bunu siz bilirsiniz. Ben sadece yolu görüyorum. Temiz bir yol, ferah bir yol. Ansızın gelişebilir bu yola gitmek. Ve senin şu sıralar biriyle dertleşeceğini görüyorum. Yani içindeki sorunu, sıkıntıyı anlatacağım bir durumda olacaksın. Rahatlayacaksın. Dostum dediğin bir insan bu. Ben şimdi bakımlarımda her zaman diyorum ki hani her şeyi herkese anlatmayın. Herkes her şeyinizi bilmesin. Yakınlarınıza bile. Evet, burada yine aynı fikirdeyim ama arkadaşlar bir kişi öyle bir dostunuz ki bunu herkesten ayırt edebilirsin. Tabii ki anlatmak iyi gelmiyor ama yine de çok detaya girmeden bu kişiyle paylaşacağın durumlarını hissediyorum ve sana iyi gelecek. Ağırlık var. Her zaman senin üzerinde bir ağırlık olabilir. Güne böyle günün ilk saatlerinde çok yorgun güne başlayabilirsin. Ne kadar yatsan da dinlensen de yorgun kalkabilirsin. Çünkü sen nazar almışsın arkadaşım. İnsanlar böyle seni çok konuşuyor ya da sen kendini gösteriyorsun yaptıklarınla ettiklerinle ama nazar aldığının farkında bile değilsin. Öyle bir ağırlık alıyorsun ki. Yapacağın şeyleri bilirsin, yaparsın ama böyle isteksiz, hareket böyle etmek istemiyorsun sanki ya da çok kendini uykuya da verecek olabilirsin, zorlanıyorsundur. Hani kalkarsın işine gücüne ama çok zorlanıyorsundur. İşte buralarda bir dua okuman lazım. Kendini koruman lazım. Çok ağırlık alıyorsun etraftan, çevrenden. Evet, büyük bir eşya mı alacaksın? Evine bir eşya düşünüyorsun, büyük bir şey. Ya da işte bir yer, yani bir ev kuruyor da olabilirsin. Bir yere taşınmak mı, artık yeni bir düzen mi? Belki de bir yere taşınmak ya da işte ortamın değişti. Bir eşya dizme durumları görüyorum burada. Çünkü yeni durumlara çok açıksın, yeniliklere çok açıksın. Kiminizin hayatında yeni dönüşümler olmuş. Belki ayrıldın eşinden, belki ortamdan ayrıldın. Evli değilsen de farklı bir yere gittin. Burada bir düzen kuracaksın belki ama ne olacaksa iyi olacak senin için. İlerlemekten korkma diyor bakım. Geleceğinden korkma, yeniliklerden asla korkma, endişe etme.
Şimdi burada hayal ettiğin durumlarında böyle bir adımlar atacaksın. Hayaline doğru ilerleyeceksin. Yani bir hayalini gerçekleştirecek gibisin arkadaşım. Ama ne olacaksa iyi olacak. Bir de burada dostum dediğin bir insana dikkat etmeni istiyorum. Bu dostum dediğin kişi ailenden birisi aslında. Anlaşıyorsun ama onu sen farklı görüyorsun. Yani böyle akraba çevrenden ama sen onu çok farklı görüyorsun. Yani güveniyorsun. Bu insan biraz kalbini kırabilir ama istemeden yapacak gibi sanki. Yani aranızda olan bir şeyi bir başkasına söyleyecek. Bunu ne sebeple yapacak bilmiyorum ama çok pişman olacak, gönlünü alacak senin sonrasında. Düşünmeyecek yani sana bir zarar gelir diye ya da bunun aranızda kalması gerektiğini mi bilemeyecek artık, neyse, senin bir güvenini sarsabilir ama bu kişi sonrasında gönlünü alacak, yani bunu bilmeyerek mi yapacak artık nedir? Dost gözüküyor fakat ne sebeple yapacak burayı çözmeye çalışıyorum. Aslında art niyeti de yok ama seni bir hayal kırıklığına uğratacak. Akışta kal. Ve o an ne yapmak istiyorsan onu yap. Bu durum yaşandığında. Çünkü bu kişi gerçi bilerek yapmayacak ama her şeyini de biliyor gibi yani bu insan söyleyeceği kişi kimse duymaması gereken birisi. Aranızda demek ki bir paylaşım oldu. Evet arkadaşlar, bazen bilmeyerek olabilir ama bilerek olan şeylerde art niyet ararım ben. Tabii o an yaşandığında sen anlayacaksın bu kişinin neden ne için yaptığını. Evet. Evet arkadaşlar. Burada duygular, düşünceler şelale diyor. Bakın yani senin bir duygusallık yaşayacağını, yeni bir insandan, yeni birisinden etkileneceğini ya da birisi senden etkilenecek arkadaşım. Şu sıralar ne olacak bilmiyorum ama aşk hayatınızda bir heyecan olabilir. Özellikle kalbiniz boşsa sana iyi gelecek bir insan hayatına girebilir. Ama her zaman dediğim gibi bir dikkat etmeni isterim. Çok kapılmadan, olur mu arkadaşlar? Tanımaya çalışın. Ama bir heyecan olacak. Bakın burada bir tebessüm var. Tam sıkıntılarınızın yanında gözükmüş tebessüm. Yani rahatlayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Tamam, sorunlar bitmez. Bir taraftan hayatımız devam ediyor. Sevinçler de var. Yani her şey aynı anda gitmez arkadaşlar ama yine de hayatınızda sizi mutlu edecek durumlar yaşanacak diyor bakın. Bırakma kendini ve Sürpriz gelişmeler var. Ateş burcundan bir insan sana çok iyi gelecek. Hayatına birisi girebilir ateş burcundan ya da beklediğin birisi varsa ateş burcundan adım atabilir. Her an ismin içerisinde E ya da baş harfi E olabilir. E harfi çok belirgin çıkmış ve S harfi var. Bir de C gözükmüş arkadaşlar. Yani bu harflerden ateş burcu ya da suyu da çok hissediyorum ama ateş daha çok böyle, daha böyle gözükmüş, belirginleşmiş. Yani bu burçlardan size bir yakınlık olabilir. Her burç var bakın ama bu kişiler daha böyle atik, daha böyle ne istediğini bilerek gelecek gibi. Senin bir toplantıya gireceğini ya da kalabalık bir ortamda kendini göstereceğini, konuşacağını görüyorum. Bu sıralar kendini öne çıkartma durumların olabilir. Değerlendir fırsatları diyor bakım. Ayrıyeten uzak mesafeli yollarda kimler varsa görüşmeleriniz olacak, telefon işaretleriniz çok ve bir miraslık konuyla alakalı da yol yapılabilir ya da bir şeyler karar verilebilir, artık bir hakkın sana gelebilir diyor bakım. Fakat ağır hasta yatan bir yakınınız var gibi, bu kişiyi de ziyaret edebilirsiniz ya da bu kişi hastanede mi yatıyor ya da yatma ihtimali var gibi, biraz bu durum seni üzebilir. Yaşı var ama arkadaşlar, bu kişinin biraz yaşı var, bayağı bir yaşı var. Bir tedavi de görecek olabilir, bir süre yatabilir yani. Ayrıyeten gün içerisinde bir görüşmeleriniz var. İşten sebep çok yoğun bir yerlere git gel yapabilirsiniz ya da işte iş çıkışı çalışıyorsanız arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz ya da sevdiğiniz insanla. Ama bugün bir planlar içerisinde olacaksınız. Çalışmıyorsanız da aktif bir gün geçireceksiniz. Yani bir yerlere git gel yapabilirsiniz. Görüşmeler de yapabilirsiniz nazınızın geçtiği insanlarla. Şimdi bir komşun olabilir burada çünkü yaşadığın alanda altlı üstlü ya da işte yan komşun artık her neyse komşunla bir sıkıntın, bir sorunun mu var? Anlaşamadığın durumlar hissediyorum. Hatta bu sebepten bile taşınmak bile istiyor olabilirsin. Bir sıkıntı hissediyorum sende. Beni dinleyenlerin arasında bazılarınızın böyle sorunları var gibi. Taşınma durumu hemen gözükmüyor bana soruyorsan. Ha, hemen olmayabilir ama önü çok açık. Yani bu sana bağlı. Belki elin kolun bağlı şu sıra, belki okuyan çocuğun var, belki seni bağlayan durumlar var ama belli bir süre sonra değişim istiyorsan taşınacağını görüyorum arkadaşım. Bir de nafaka, bir yerden para bekliyorsun, düzenli alamıyorsun ama bu parayı düzene koymak isteyeceksin. Belki bununla alakalı hukuksal bir durum bile olabilir. Belki de bu durum seni çok rahatsız ediyor ama bunu da bir düzene konulacağını görüyorum bir şekilde. Ne oluyorsa hayatında biraz uğraşıyorsun, sonrasında her şey yoluna giriyor sanki. Kolay hiçbir yere gelemiyorsun ya da elde edemiyorsun gibi. Sakın sitem etme arkadaşım.
Bir şekilde her şeyin de yolunu buluyorsun gibi güçlü bir insansın sen. Kendini de bırakma ne sorunun varsa. Çünkü senin bakış açın değiştikçe her şey daha kolaylaşacakmış hayatında. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.